Başa gelenler çekilir. Kışta sandık yapıp içine girsen de gelir kaderim bulur efendim. Kader haktır ama tedbirin al. Bu üç günlük dünyada etme kalma kal. Hak benim diyersen olur bir zeval. Allah'ın dediği olur efendim. Allah'ın emridir öteden beri, daima çevirir çarkı çemberi. Ne tahtı Süleyman ne İskender'i bütün rısa görür efendime. Evet efendim, bu türküyü de değerli Mevlüt İhsan'ı söylemiş. Bakalım biz de onun hatırasını sizin gibi dostlara nasıl söyleyeceğiz? Oğul diyerek yaptım kınayı, belki muradım bulurum diye. Oğul nice gözü yaşlı koydun anayı, gelir de kaderim bulurum diye. Ana diye, oğul diye. Oğul nice anaların yüreği yanmış, sandığı kilitlemiş, rengi bağlamış. Eşinden ayrılmış da kavrulmuş yanmış. Belki felekte özüm alırım diye. Ana diye, felek diye.
Oğul geline dediler kara bohçalı, toprağın altındadır yeşil alım. Yavrum başına dikmişler bir kara çalı, güvenme dünyaya kalırım diye. Oğul diye. Oğul hayatın güneşi dağlardan açtı, Mevlidi sayırlar yeri savaştı. Yavrum ecel arabası geldi yanaştı, sanma ki bu dünyada kalırım diye. Oğul diye.